Buttercup'ı özledim. Tehlike topu! Evet! Buttercup! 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 Buttercup!
Merhaba kızlar. Az önce yaptığım vuruşu gördünüz mü?
Evet, bir harikaydın.
Teşekkür ederim. Neler oluyor?
Aslında yeni dostlarınla çok fazla bir arada olduğunu fark ettik ve gelip sana yiyecek bir şeyler getirelim diye düşündük.
Sana kalan lazanyayı getirdik.
Burada her şey yolunda mı Batlin?
Batlin mi?
<laughs>
Bu benim yeni lakabım. Çetenin bütün üyelerinin adları Lin'le bitiyor. Bu Maylin.
Ne haber?
Jaylin.
Merhaba. Hadi Batlin, gidelim buradan.
Sonra görüşürüz kızlar.
Buttercup bekle. Sanırım ona tehlike lazanyası demeliydim. Kardeşimizi kaybettik değil mi?
Saçmalama Bubbles. Buttercup her zamanki Buttercup sadece.
Sanırım.
Merhaba süper kızlar. Kardeşiniz sizi terk ettiğine göre bir kişilik boş yeriniz var gibi. Aa.
O bizi terk etmedi.
Evet, terk etti. Ve ben bir Powerpuff Girl olmak istiyorum. Ne de olsa bir kişilik boş yeriniz var.
Aslında doğru söylüyor.
Hayır, söylemiyor. O uçamıyor bile Bubbles.
Güç botları!
Abartma, senin süper güçlerin bile yok.
Güç eldivenleri!
Öyle mi? Üstelik kostümün bile yok.
Güç elbisesi! Beni alıyor musunuz?
Tabii ki hayır. Bak, Buttercup bizim kardeşimiz. Ve biz bir takımız. Her zaman yanımızda olacak, ne olursa olsun.
Bu gördüğünüz dünyanın en eski turşusu ve bu turşu da tamamen kürdan kullanılarak yapıldı. Benim kürdanlarım ve burası da en ünlü turşularımızın bulunduğu yer. Bunlar başkanlarımıza benzeyen turşulardır. Bu Dolly Parton'a benzer.
Hey! Dolly Parton hiçbir zaman başkan olmadı ki.
Evet, en azından şimdilik.
Üzgünüm Bubbles, bilemiyorum.
Profesör lütfen.
Sanırım bu öğleden sonra bitirmiş olduğum dönüştürücü ışınla onu unicorn'a dönüştürmeyi deneyebilirim. Evet, bunu yapabilirim. Ama henüz düzgün olarak test edilmedi.
Profesör, buna ihtiyacı var.
Her şey sana bağlı Deni. Bu denemek istediğim bir şey mi?
En iyi arkadaşım Bubbles iyi bir fikir olduğunu söylüyorsa elbette varım. Sana güvenim tam dostum.
Bu işlem sırasında oluşabilecek riskler ve yan etkilerin ayrıntılı bir listesini hazırladım.
Tamam.
Bütün sonuçlarından haberdar olmanı istiyorum.
Evet.
Bu senin bedenin ve bu ciddi bir seçim.
Anladım.
Seçeneklerini iyi değerlendir.
Aha.
Ve bu belgeyi baştan sona iyice oku, anlaşıldı mı?
Ah, okudum bile. Bu hayatımın en güzel günü olacak. Teşekkür ederim Bubbles.
Bir şey değil Danny.
Pekala kızlar, gözlerinizi koruyun.
Ne kadar güzel oldum.
Çok ihtişamlı görünüyorsun.
Açıkçası düşündüğüm kadar kötü olmadı.
Tanrım, şimdiden farklı hissediyorum. Aa!
Aa, Profesör.
Allah Bubbles, bana ne yaptın böyle? Ne yaptın?
Bir kez daha deneyelim mi?
Hayır. Bilimden nefret ediyorum.
Dur. Danny, geri dön.
Aa, pekala. Şimdi düşündüğüm kadar kötü oldu.
Bilimden nasıl nefret edebilir?
Burada buna mı takıldın yani?
Hey, bu da ne böyle? Vay canına.
Bana bakmayın.
Şuna bakın.
Ya, olamaz. Hayır, hayır, hayır. Yine mi? Hayır, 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 hayır.
Aa, koca ayak. Biliyordum.
Bu kristal umutsuzluk turşusu. Efsaneye göre eğer kırılırsa hepimizin üzerine uğursuzluk yağacak mı?
Ben ucube değilim.
Şimdi aklıma geldi, bir mektup göndermem gerek. Merhaba.
Danny, sakinleşmek zorundasın.